Ve iş yerimiz sonuçta uzaktan gelen kişileri karşılamak üzere kurulmuş bir iş yeri. Yani Avrupa'daki yaşayan, direkt isterse Alman da olabilir, İngiliz de olabilir veya Türk. Yani herhangi bir millet ayrımı yapmadan yurt dışından gelen kişilerin Türkiye'de saç ekimlerini organize eden bir şirket. Hem de turistik olarak. Yani havaalanından alıyoruz. Herhangi bir kişi bize telefon açtığında ben saç ektirmek istiyorum dediğinde havaalanından alıyoruz, otele götürüyoruz, otelden kliniklere, klinikte 2 gece içerisinde işlemlerini bitiriyoruz. Yani 2 gece otel veriyoruz ve her şey dahil bir fiyat veriyoruz. Ondan sonra da tekrar havaalanına bırakıyoruz. Hani kişi tabii ki bunu Almanya'da niye yaptırmıyor diye soruyorlar veya Avusturya'da niye yaptırmıyor da Türkiye'ye gelsin. Şimdi birincisi kendi bulunduğu yerden uzaklaşması, bir turistik bir hava içerisinde bu işlemin yapılması o kişiye bir moral oluyor. İkincisi daha ekonomik bir yapıya sahip oluyor. Yani içinde otelin, yiyeceğin, bütün doktoru, hastanesi, ilacı dahil bir fiyat ekonomik.
Yani siz bu bizim 5 yıldızlı oteller gibi HD uyguluyorsunuz.
Yani biz her şey dahil ve daha ekonomik bir fiyat.
Her şey dahil. Size artı olarak saç da dahil. <laughs>
Yani içinde saç ekimi de var.
Evet.
Ve bir turizm, yani sağlık turizminin bir bölümünü yapıyoruz biz saç ekimiyle.
Evet.
Ve yaptığımız saç ekimleri de Avrupa'da gidip de, yani geçen hafta cumartesi günü işte Almanya'dan gelen bir kişi saçı ektik biz ve gittiğinde Almanya'daki bir doktora gitti. Yani göstermek için, bir kontrolden geçmesi için ve demiş ki yani nasıl bu kadar güzel ekebildiler ve bu kadar çok nasıl yapabildiler?
Evet. Böyle bir beğeni alıyor.
Yani beğeni aldığı gibi artı bir de şöyle bir şey var.
Peki efendim.
Yurt dışında ekilme sayısıyla Türkiye'de ekilme sayısı arasında çok fark var.
Evet.
Biz daha çok saç ekiyoruz.
Evet.
Yani orada diyelim ki bir seansta 2000 tel ekiyorlarsa Türkiye'ye geldiğinizde 6000 ile 10.000 tele kadar bir seansta ektirebiliyorsunuz.
Evet. Evet. Peki efendim, size bu konuyla ilgili sorularım olacak. Ama şimdi izin dönemi geliyor ve yurt dışından gelen vatandaşlarımızın bir bölümü de genelde araçlarıyla gelmeyi tercih ediyor.
Evet.
Aile kalabalık olduğu için yüksek sezon tabii uçaklar çok ciddi miktarda pahalı.
Tabii tabii tabii.
Artı 6 haftalık bir süre olduğu için araba lazım.
Araba lazım burada.
Ve sevgili izleyiciler, peki gelirken nelere dikkat etmeli konusunda bazı sorular yönlendirdik. Kime? Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt'a. Arkadaşımız, Avusturya Genel Temsilcimiz Ali Tarakçı, Nesrin Bayazıt'la izin yolunu konuştu.
Ay, çok zor.
Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt, tatil öncesi Avusturya'dan karayoluyla Türkiye'ye gidecek vatandaşlarımıza Avrupa'da 7 Gün aracılığıyla önemli bilgiler verdi.
Bunlara tabii bakmakta yarar olabilir. Biliyorsunuz yaz aylarında çok yol çalışması oluyor Avusturya'da. Bunu bir kere dikkatle dinlemelerini tavsiye ediyoruz. Bir de trafik yoğunluğundan dolayı mümkünse vatandaşlarımızın hafta sonu yerine hafta içinde Tatillerine başlamaları onları daha rahatlatacaktır. Avusturya ile ilgili önemli bir konu da hız tahdidi. Özellikle Almanya'dan gelen vatandaşlarımız buraya indiklerinde kendilerini buradaki hız sınırlamalarına uyma konusunda iyi ayarlamalılar. Bu çok önemli. Cezalar çok yüksek biliyorsunuz. Yol güvenliği açısından burada bir sıkıntı yok.
Başkonsolos Bayazıt, Avusturya gümrüklerinde beyanların çok önemli olduğunu ve ziynet eşyalarının beyan edilmesi gerektiğini de vurguladı.
İnşaatlar var, giriş yapmak istiyoruz. Biz Başkonsolosluğumuza da olarak da
Bayazıt, Kapıkule'deki modernleşme çalışmalarını da hatırlatarak şöyle devam etti.
Kapıkule'de tekrar modernleşme çalışmaları var. Onun için vatandaşların demin siz Bulgaristan'dan geçerken neye dikkat edecekler diye sordunuz. Yunanistan ve Bulgaristan üzerinden başka kapılardan da Kapıkule dışında girmeleri mümkün. Biz bu konudaki duyurularımızı da yaptık. Ayrıca Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesinde tatil aydınlatma projesini okuyabilen vatandaşlarımızın okumasını tavsiye ediyoruz. Orada bütün güzergah hakkında çok ayrıntılı bilgi var. Sırbistan'dan ve Bulgaristan'dan geçişler konusunda bize intikal eden olumsuz bir durum yok. Fakat vatandaşlarımızın evraklarının tamamen güncel, vizelerinin, çalışma izinlerinin yanlarında olması gerekiyor.
Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt, Türkiye'den çıkışta harç ödenmemesi için vatandaşlarımızın pasaportlarında bulundukları ülkelerin çalışma ve oturma izninin olması gerektiğini de hatırlattı.
Çok önemli. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet efendim, Salzburg Başkonsolosumuz Nesrin Bayazıt'ın söyledikleri bunlar. Aman dikkat, Avusturya üzerinden birçoğunuz geçiyor ve geçmek zorundasınız da. Buradan geçerken lütfen ziynet eşyalarını giderken de gelirken de deklare etmeniz lazım. Başınıza iş çıkmasın diye. Ben diyorum ki biraz müzik ve Jale seni izleyicimize baş başa bırakıyorum.
Tamam, teşekkür ederim, çok mersi.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli, sinemi yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin oku cana atarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.
Kimseler görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.